Tevrat'ı, İncil'i, inancı araştırma, sorgulama kanalından herkese selamlar. Bir gün bakacağımız ve konuşacağımız konu, İncil çevirilerine göre İsa Mesih'e Rab denmesi ne anlama gelir adlı konu olacaktır. Öncelikle günümüz İncil çevirisine bakalım. Matta yedinci bölüm yirmi birde İsa Mesih bana Ya Rab, Ya Rab diye seslenen herkes göklerin egemenliğine girmeyecek demiştir. Ve yine Hadi İncil çevirisi Matta yedinci bölüm yirmi birde ise beni Efendimiz, Efendimiz diye çağıran herkes Allah'ın hükümdarlığına girmeyecek denmiştir. Buradan anlıyoruz ki Rab kelimesi Efendimiz anlamına gelmektedir. Günümüz İncil çevirisi bunu Rab olarak vermiş, Hadi İncil çevirisi ise bunu Efendimiz olarak vermiştir. İki çeviri arasında çelişki ve fark yoktur. Sonuçta Rab kelimesi Efendimiz anlamına gelen ve saygı için kullanılan bir ifadedir. Bu nedenle İncil'de İsa Mesih için kullanılan Rab kelimesi Efendimiz anlamına gelen saygıyı ifade eden bir kelimedir.